Gördünüz mü Sarı buraya gelmiş.
Nasıl girdi içeri?
Bilmiyorum ki abla, kapıyı açık mı bıraktın?
Hayır.
Eyvah, ben saklanmaya gidiyorum.
Abla, Azra ablam kaçtı.
Vallahi Nisa ben de saklanmaya gidiyorum.
Bu ne ya, yalnız kaldım burada, ben de saklanayım bari.
Kesin oradalar. Evet, gelin bakalım buraya. Çocuklar, Melisa, Nisa, Azra buradasınız değil mi? Hop, yakaladım sizi. Ah, burada yoklar. Nerede bunlar, nerede? Ah, ah yakalayınca bakın sizi neye çevireceğim. Orada yok. Ağaçların arkasında zaten olamazlar. Benim haritamı aldılar.
Ne oldu ya? Üçümüz de buraya mı saklandık?
Ne bileyim ben sizin buraya geleceğinizi.
Ben de öylesine geldim.
Burada mısınız? Neredesiniz?
Ne istiyor bizden Sarel?
Azra kesin harita için geldi.
Bu haritayı ben buldum, benim hakkım.
Azra açsana, gizli geçit nerede? Kurtulmamız lazım.
İşte burası, buraya ulaşmamız lazım.
Tabii yakalanmazsak.
Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Bir saniye, buraya geliyor.
Eyvah, ne yapacağız? Bence hepimiz dağılalım.
Nerede bunlar? Ah! İşte buradan ses geliyor. Nereden geldi ses? Ya, yakalayacağım sizi. Yakaladım. Ah! Ah, burada yoklar. Burada yoklar. Ee, nasıl olur? Heh, hiçbir yerde yoklar, kahretsin, bulamıyorum. Ah! Burada, burada birisi var.
Nisa'ya doğru gidiyor.
Eyvah, Nisa'ya doğru gidiyor.
Gördüm, yakaladım işte. Ufaklığın birisi burada.
Nisa'yı buldu.
Ne yapacak acaba?
Harita sende mi?
Haritayı istiyor.
Nisa kaç oradan, kaç.
Diğerlerinde mi? Hangisinde harita?
Nisa bizi satmaz ki.
Bilmiyorum.
Aslan kardeşim.
İnşallah bizim yerimizi satmaz.
Bilmiyor musun? O zaman ben seni bak şimdi neye çevireceğim. Benden harita almak neymiş göreceksiniz.
Ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı göreceksin şimdi. Benim haritamı çalmak neymiş göstereceğim size hepinize.
Ha, işte bu kadar. Ne oldun küçük hanım? Balon oldun.
Nisa balon oldu.
Balon yaptı.
Benim haritamı almak neymiş? Göstereceğim. Diğerleri nerede?
Melisa kaç oradan, sana geliyor.
Nerede diğerleri?
Eyvah, bu tarafa doğru geliyor.
Diğer ikisinden birisinde ol. Aa!
Melisa kaç oradan, sana geliyor.
Abi hissi orada işte küçük fare. Seni küçük fare buradasın, yakaladım seni. Çık dışarı, gördüm seni.
Melisa da gitti vah.
Oradasın değil mi, benden saklanacağını sanıyorsun? Söyle bakalım benim haritamı hanginiz aldınız? Sen mi aldın?
Bilmiyorum.
Hangisinde, diğerinde mi harita? Söylersen eğer seni affederim, cezalandıracağım ama onu seni affedeceğim. Hadi söyle, harita hanginizde?
Bilmiyorum.
Demek bilmiyorsun, demek söylemek istemiyorsun. Peki o zaman sen bilirsin. Sen de arkadaşının yanına git. İşte sen de böyle arkadaşının yanına gittin.
Ben buraya nasıl gideceğim ya? Çok karışık. Hem de Melisa ile Nisa'yı bırakamam ki.
Bakalım diğer küçük fare nerede?
Beni burada görür ya.
Sonuncu fare nerede? Sonuncu fare. Birisi burada balon yaptım, öbürü yok. Evet küçük fare. Demek oradasın. Demek haritamı alan sensin. Gel bakalım, çık çabuk oradan. Görmediğimi mi sanıyorsun? Hey, haritam sende mi?
Hı hı, ben de.
Ver o zaman.
Tamam tamam ama kuzenlerimi almama izin vereceksin.
Tamam tamam, ver.
Tamam anlaştık, al o zaman.
Bir daha da benim haritama dokunmayacaksınız, tamam mı?
Tamam, ben arkadaşlarımı alıp gidebilir miyim artık?
Evet, al arkadaşlarını git ve benim dünyama bir daha gelme. Benden haritayı alabileceklerini sandılar. Haritamı da aldım. Nasıl da korktular ama benden, bir daha haritama dokunmazlar.
Vah kuzenlerim vah. Ee, sizi eski halinize nasıl dönüştüreceğim? Hanginiz Nisa, hanginiz Melisa? Aa, buldum.
Bu ne? Bu ne ya? Aa! Aa! Ee? Ee, bu benim haritam değil. Boş. Beni kandırmışlar.
Sihirli değneğim. Hadi bakalım sihirli değnek, göster kendini. Aa, Nisa geldi.
Evet. Ablamı da getir Azra abla.
Oh be, kurtulduk şundan.
Evet. Azra harita nerede? Verdin mi yoksa?
Yok ya, verir miyim ben de? Oley!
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 Beni kandırdılar. Var ya ben sizi göstermez miyim şimdi? Neredesiniz? Neredesiniz? Haritam nerede? Ha yoklar. E, neredeler? Gitmişler.
Telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kilitli, açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, bağırıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi.
Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarjı taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Ee, sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy, neyin sesi geliyor? O evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Ee, burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa, inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa, mutfak burası herhalde. Ee, burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa, babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi.